Kenarlar yeşil olur. Bir pres ne?
İçeride şeyler var.
Şuraya kadar. Buraya mı geliyor?
Şuradan akın olduğu yer.
Ha.
Daha benim geçirmediğim hesapımda
Ha, internet sitesine.
Onlar metreküp hesaplıyor. Ne yapan oluyor? Yeniden takıyorlar işte.
Balık neyi var mı?
Piknikçiler mi onlar?
Onlar piknikçiler, balıkçılar kısım var öbür tarafta. Alo. İyi Allah, sen ne yapıyorsun? İyiyim ya. Baraja yakınım ya.
Bugün itibariyle ülkede hemen hemen tüm illerde yağış geçişleri görülecek. Gün gün bakacak olursak bugün Marmara'nın doğusu İç Ege'den başlayıp iç ve doğu bölgelerinin tamamında yağış geçişleri bekliyoruz. Yağışlar genelde yağmur ve sağanak şeklinde olacak. Ancak günün ilerleyen saatlerinde geceye doğru yüksek kesimlerde artık yağışın cinsinin karla karışık yağmura ve daha da yükseklerde kara dönüşmesini bekliyoruz. Yağışlar Perşembe günü de yine yağmur ve sağanak şeklinde geniş bir alanda, ancak iç bölgelerde soğumayla birlikte yağışların karla karışık yağmur ve kara dönüşmesini bekliyoruz. Cuma günü ise yağışlar ülkenin hemen hemen tamamında yine görülmeye devam edecek. Cuma günü yağışla birlikte havada soğuyacak. Bu soğumayla birlikte de Marmara ve kıyılar hariç iç bölgelerde ve doğu bölgelerde yağışın karla karışık yağmur ve kar şeklinde görülmesini bekliyoruz. Hafta sonu yağışlı hava yine etkisini sürdürmeye devam edecek. Özellikle cumartesi günü kuzey, iç ve doğu kesimlerde, pazar günü ise iç kesimlerde yağışlar ara ara devam edecek. Ankara'da bugün için, çarşamba günü için yağışların yağmur şeklinde ara ara devam etmesini bekliyoruz. Çok kuvvetli yağış beklemiyoruz. Perşembe günü yağış yok, hava çok bulutlu. Cuma günü ise özellikle sabah ve öğlen saatlerinde Ankara'da kar yağışı bekliyoruz. Belki merkezde kışın görmediğimiz kar yağışını bu 6-8 saatlik periyotta görebiliriz. Çatı üzerinde, araba üzerlerinde ve belki de yerde birkaç santimlik kar kalıntısı olabilir. Çarşamba günü dediğim gibi hafif yağmur öğlen saatlerinde. Gece 4 derece, gündüz 8 derece. Perşembe günü yağış yok. Gece -2, gündüz 8. Cuma günü ise kar var öğlen saatlerinde. Hava çok bulutlu, yağış yok. Gece 3, gündüz 11 derece. Perşembe ve Cuma günleri yağmur var. Geceleri 2-4 derece, gündüzleri 9-13 derece. Ekrandan da görüldüğü üzere ülkenin hemen hemen tamamında sadece Antalya ve Mersin hariç diğer kesimlerin hepsinde yağış var. Yağışlar kıyılarda, bir de Marmara bölgesinde yağmur. İç kesimlerde, İç Ege'den başlamak üzere, Afyonkarahisar ve Kütahya'dan başlamak üzere kar yağışlarının İç Anadolu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde görülmekte.